Lebbeyk. Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Muhterem kardeşlerim, ben şahsen çok duygulandım sizi böyle görünce. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu gününüz, bu geceniz hayırlı ve uğurlu olsun. 25 tane kardeşimiz, ablamız Umre'ye gidiyor. En güzel yolculuğa çıkıyor. Allah yollarını açık etsin. Efendim siz de onları uğurlamaya geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah size de en kısa zamanda bu güzel yolculuğu nasip etsin. Efendim ben İpsala müftüsüyüm. Ve hemen koştum geldim. Bu havadan istifade etmek için, bir pay almak için geldim. Pay almak için geldim. Hazreti Ömer Umre'ye gidiyormuş. Hazreti Ömer. Peygamberimiz Aleyhisselam onu uğurlamaya gelmiş. Peygamberimiz Hazreti Ömer'e demiş ki, ya Ömer, beni de duandan unutma. Peygamber Hazreti Ömer'den dua istemiş. İşte siz peygamberin yaptığını yapıyorsunuz. Siz bu umrecilerimizden dua istiyorsunuz. İnşallah onlar size dua edecekler. Umrecilerin, hacıların birinci görevi dua etmektir. Eşine, dostuna, sevdiklerine, uğurlayanlara, çoluğuna, çocuğuna, anasına, babasına, bütün memleketimize, vatanımıza dua etmektir. Birinci görevi budur. İkincisi ise umrecilerimizin, hacılarımızın peygamberimize selam götürmeleridir. Şimdi onlara diyoruz ki peygamberimize selam götürün. Burada bulunanlar istiyorlar ki selamlarını peygamberimize iletesiniz. İnşallah selamlarını iletecekler. Efendim ben Umre'den yeni geldim. Size ben de selam getirdim. Peygamberimizden selam getirdim. Sizlere dua ettim.
Dua isteyene, istemeyene, herkese dua ettim. Vallahi ettim, billahi ettim. Evet, inşallah en kısa zamanda sizi de göndereceğiz. Yani beklemeyin, acele edin. Yarın yaparım demeyin, daha zamanı var demeyin. En kısa zamanda bu güzel yolculuğa siz de çıkın. Göreceksiniz, memnun kalacaksınız. Diyeceksiniz ki ben niye daha önceden gitmedim? Çok geç kalmışım diyeceksiniz. Bu güzel mutluluğu siz de yaşayın. Çoluğunuzla çocuğunuzla beraber gidin. Geçen sene 410 bin kişi gitmiş Türkiye'den. 410 bin kişi Umre'ye gitmiş. Bu sene şu ana kadar 200 bine yaklaştı Umre'ye gidenler. Neden gidiyorlar oraya? Çünkü huzur orada, mutluluk orada, sevgi orada, saygı orada, sabır orada, kardeşlik orada. Efendim, Kabe-i Muazzama 1 milyon insan alıyor. Aynı anda 1 milyon insan Kabe-i Muazzama'da namaz kılıyor. 1 milyon insanın aynı anda namaz kılmasının zorluğunu düşünebiliyor musunuz? Ayağına basıyor, üstüne yığılıyor, yıkılıyor ve hiç kimse kimseyle kavga etmiyor. Didişmiyor, sürtüşmüyor, bağırmıyor, çağırmıyor. Diyor ki şöyle omuzuna vuruyor, özür dilerim diyor. Bilmeyerek oldu diyor, yanlışlıkla oldu diyor. İşte Müslümanlık budur kardeşlerim. İşte iman budur. İşte Allah aşkı budur. Neye yaklaşsam sonu hep uzaklık ve kırgınlık. Anla ki yok Allah'tan başkasıyla yakınlık. Ellerime uzanan dudakları tepeyim. Allah diyen gel seni alnından öpeyim. Ne var ki pazarlığa girişecek ecelle, sermayem tek kelime Allah Azze ve Celle. Güzel Allah'ım, senden ne gelecekse gelsin, sen ki rahmetinle de kahrınla da güzelsin. Allah'tan yardım dile. Anlamak için her şeyi, bütün yollar açılır. Ey ondan yardım dileyen kişi. Kardeşlerim, huzur burada. Huzur Allah'la beraber olmada. Huzur peygamberle beraber olmada. Buradan başka yerde huzur yok. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor. Oralar Kur'an'ın indiği yerler. Oralar Bizim kıblegahımızın olduğu yerler. Oralar peygamberlerin dolaştığı yerler. Oralar peygamberimizin doğduğu yerler. Hazreti Hatice annelerimizin, Hazreti Ayşe annelerimizin, Hazreti Hacer annelerimizin yaşadığı yerler. İşte bu umrecilerimiz oraya gidiyor. Bundan daha büyük mutluluk olmaz. Peygamberimiz buyuruyor. El huccac vel ummar veftullahi azze ve cel. Hacılar ve umreciler Allah'ın misafirleridir. Bunlar Allah'ın misafiri. Bunlar Allah'tan af dilerlerse Allah onları af edecek. Af dileyecekler, Allah onları affedecek. Allah'tan dua, Allah'a dua ederlerse Allah onların dualarını kabul edecek. Allah'tan şefaat isterlerse Allah onlara şefaat edecek. İşte haccın, umrenin güzelliği anlatmakla mümkün değil, anlatılmaz. Bizzat yaşamak lazım. Allah size de en kısa zamanda bu güzel lütfu nasip eylesin. Efendim ben fazla uzatmayayım. Keşan müftümüz de bu kafilenin başında gidiyor. Kendisini çok seviyorum. Allah yolunu açık etsin. Keşan müftümüzün eşi de gidiyor. İşte Sabri hocamız gidiyor. Onun eşi gidiyor. Yani bundan daha büyük güzellik olamaz. Bundan daha büyük güzellik olamaz. Allah yar ve yardımcıları olsun. Allah yollarını açık etsin. Allah kolaylıklar nasip etsin. Hepinizden Allah razı olsun.